Hmm. Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Gecenin köründe kim davul çalıyor ya? Bir dakika camdan bakayım. Bir dakika saate bakacağım. Lan saat gece dört. Sahur vakti. Lan şu ma- Kalk lan kalk kalk.
Ne oluyor lan? Deprem oluyor lan oluyor lan.
Hayır e, sahur vakti. Hadi üstünü giyin.
Bak.
Üstünü giyin.
Sen kim bana bile diyorsun he.
Git üstünü giyin ya.
Tamam be. Giyiniyorum.
Hah, şöyle ben de giyineyim de şuradan. Ne giyinsem? Uyumlu bir şeyler giyineyim. Ay şöyle bunları giydim. Bence çok güzel oldu. Ay saçım da güzel oldu. Biraz da şöyle makya e, şey yapayım ya. Makyajı çıkartacağım. Yani e, şöyle makyajımı da çıkarttım.
Çıkmadı ya.
Şey yaptı çünkü. Neyse ben şu e, kardeşime bakayım. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun lan? Ya bu da burada makyaj yapma peşinde ya.
Lan makyajımı siliyorum, ne makyaj yapması?
Ha tamam. Şimdi e, bekle ben e, şey şey var mı? Yumurta var mı?
Bakayım. Atlıyorum. Uy.
Atla atla. Geç sen mutfağa ben e, şey.
Yumurta yokmuş.
Ha sen geç mutfağa.
Ne yapacağım ben?
İçecek yapacağım. Yani şey e, kompostu yapacağım. Ha. Şöyle yapayım da. Ay.
Ben de donut götüreyim mi?
Ay sus.
Bak ben içecek almıştım.
Tam içsem.
İyi bitireyim içeceğimi, bitireceğim bitireceğim. Aa gözüme soktun.
Ben de şu e, çilekli e, şeyimi lat
Baksana. Kek varmış dolapta.
çilekli lattemi içeyim de ay yapıştım lan masaya.
Nerede kek?
Ben yemek yeme masasına gidiyorum ya. Burada tavuk mavuk var.
Ben de, ben de kekimi yiyeceğim lan.
Oo, tamam çok güzel.
Kekimi yiyeceğim lan ben de.
İçeceğimi de içeyim de.
Of. Çilekli içeceğim daha kalmış mı lan?
Ay çok uykum var ya.
Mısırı.
Her an uyuyabilirim. Çok uykum var şu anda.
Abla!
Ne oldu lan?
Masanın altına bak.
Ne yapıyorsun?
Abla küçücük kaldım lan.
Ne yaptın sen mal? Ne yaptın?
Ya. <laughs> Abla böyle kaldım. İksir içtim bir tane.
Ne yaptın sen?
Abla böyle kaldım, cüce gibi kaldım lan.
Ya Allah sen ne yapmasın ya?
<laughs>
Bekle sana büyü yapacağım, düzelirsin. Hokus pokus.
Bu ne biçim büyü be?
<laughs> Düzeldi.
Abla ne yapıyorsun lan?
Evet, Hira uçuyor.
Abla uçuyorum lan.
<laughs> Neyse. Ee, biz şey yapmaya devam edelim. Ben burada donut yiyeceğim ya.
Ben de ya. Beni kenara itme bak. Ben tanıyacağım he.
Neyse. E, şimdi sen, e, sen biraz otur şurada. E, ben bir şeyler alıp geliyorum, tamam mı, dışarıda. Ama açık bir yer yok işte ya. Of. Neyse. Gideyim bari bir yerden bulmaya çalışıyorum. Neredesin sen? Ya gel buraya, sen salak mısın?
Hayır.
Gel hadi. <coughs> Hira gelsene. Gel.
Ya ben oturmayacağım.
Otur şurada televizyon izle bak.
Ya ben televizyon izlemeyeceğim. Telefonumla oynayacağım.
Tamam bir yere otur işte.
Ama yere mi oturayım?
Neyse. Bak Hira bir vuracağım şimdi.
Neyse şuraya oturayım.
Neyse ben gideyim e, şeyden bir, bir şeyler alayım ya. Ay geldim şimdi. Ay, ya Hira ne, hala telefonla bakıyor ya.
Geldim mi ya? Geldim mi? Şarj var mı ya?
Ya Allah'ım ya.
Şarjım bitmek üzere. <coughs>
Ya senin şarjında da şimdi.
Ya şarjım bitmek üzere.
E, şimdi e, bak ne aldım.
Şurada vardı. Alayım şuradan. Şuraya takayım.
E, bak bak tavuk aldım.
Tam.
Ay et aldım.
Bakayım neredesin? Mutfağa dur geliyorum.
Bekle ya, elimi yıkayayım. Şöyle yıkayayım. Tamam. Şimdi bunu kesebiliriz. Heh, tamam. Şimdi bunu kestim. Gel. Ee, sen onu pişir orada. Yumurta da aldım. Al şu yumurtayı. Heh, pişir. Pişir yumurtayı.
Tamam. Alayım.
Hadi bakalım yumurta pişir şimdi.
Dur yumurta alayım.
Heh.
Nerede ocak? Ocak nerede?
Ocak mı? Şurada.
Ha burada.
Şu.
Pişiriyorum.
Su, şakası şurasıymış.
Ha, hadi. Tamam sen at. Oh mis gibi. Hadi gel şimdi bunları yiyelim gel.
Yap.
Bekle. Ay.
Aa, ocak buradaymış ya. Tekrar işte.
Ay. Bir dakika. Ben şu eti çıkart çıkartayım bir. <coughs>
Ben de tavuğu.
Ha tamam otur şimdi.
Ben bunu nasıl koyacağım?
Ya gel otur şimdi. Ay burada sıkıştım ya.
<laughs> Ama çenem.
Hira şöyle e, bak. Ben eti yiyeceğim, sen yumurtayı ye.
Of abla of.
Nem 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 nem. Ee, yedik ama sıkıştım lan.
Ne ne? Lan. Tavayı da yedim lan.
Evet. Şimdi ee, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ha doğru ya.
Uyuyacağız uyuyacağız.
Ne uyuması Hira? Namaz kılacağız.
Ay.
Gel.
Başımı bağlayayım dur.
Ben de başımı bağlayayım az.
Odaya çıkıp odaya çıkacağım, geliyorum ben.
Ben şöyle hemen başımı bağlayayım.
Ee, kısa kollu kıyafet giymeyeceğim. Etek giyeceğiz. Ay odam nerede ya?
Uzun giyin bu arada.
Uzun giyeceğim. Uzun bir şeyim yok. Dur odaya gireyim. Odam iyi.
Öf, bu olmaz ya. Bir dakika. Hmm. Benim de hep açık şeylerim varmış be.
Ben saçımı bağlayayım. Ay uyumak nereden çıktı ya?
Yani bu olabilir belki ya da şu da. Bu olsun ya. Yani bu kalabilir.
Abla.
Ne?
Eteğim uzun yok ki benim.
Etek mi?
Hı? Bu olacak maalesef etek.
Ee, şu
Etek mi olacak?
<coughs> yani illa etek giymeye gerek yok ama neyse.
Etek mi giyelim?
Ben de, ben ben ee,
Pantolon mu giyebilirim?
şuradan alabilirim aslında etek. Evet.
Ne aldın?
Böyle. Şimdi namaz kılmaya gideceğim.
Ay ben kılamıyorum.
<coughs>
Tamam.
Nasıl kılacağım ama?
Ay.
Allah Allah.
Hep kırmızı kırmızı kırmızı.
Ay şöyle kılayım.
Terliğimi giyeceğim. Terliğim yok.
E, ben eve e, halı gibi bir şey sereceğim. Dur. Heh, bu namaz olsun, tamam mı? Evet. Böyle tamam. Hira namazları koydum şimdi arkadaşlar.
Bak.
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla ne yapıyorsun?
Namaz kılıyorum.
Abla götün açılıyor.
Ya sus.
<laughs>
Allah Allah. Ayıp ya.
Abdestini aldım.
Aa, doğru lan, abdest almadık.
<laughs>
Koş koş.
Abla burada evde bir tane hayvan var.
Ben çok komik oldum.
O, o kadar da o kadar.
Ya tamam biraz sus ya.
<laughs>
Şöyle namaz.
Ana gibi geçiyorsun abla orada.
Ya biraz sus.
Dur ben alacağım, çık.
Ya. Çık ya.
Sen beni neden bağırıyorsun?
Git sen. Gider misin?
Tamam.
Günah.
<laughs>
Ya gülme ya. Şöyle alayım burada. Tamam aldım ben.
Böyle tamam alayım, ben de gidiyorum.
İlk ayak ayağa kalkarız abla. Sonra. Benim oturabiliyor muyum lan buraya?
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah.
A few moments later.
Evet, al şimdi kıldık namazımızı. Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar, gel lan buraya.
Allah Fadime, Allah Fadime gibi böyle duracak mıyım hala? <laughs>
Gel. Gelsene şuraya, video kapanışını yapacağız. Gel. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça <coughs> Hoşça kalın.
Sağlık kalın.